Günaydın arkadaşlar. Hepinize yeni bir videodan merhaba. İyi ki geldiniz. İyi ki şu anda beni izliyorsunuz. Arkadaşlar bugün günlerden Perşembe. Şu an saat 8'e 10 var. Yüksel kızları okula götürdü. O sonra işe gidecek oradan. Ben de bakın hemen ne yaptım. Kızlar daha buradayken hazırlandıktan sonra evi toparladım. Yatakları topladım kızların. Bizim yatak toplanmadı. Hemen onlar çıktıktan sonra da koltuğumun üstünü falan süpürdüm. Bir banyoda tuvaletim kaldı yapılacak. Bir de şöyle yaparsam üstünden güzel bir ince toz almam lazım. Robot süpürgemi de çalıştırdım. Şu an arkada duyuyorsunuzdur belki. Odaları süpürüyor. Ama ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Yatıyorum ve uyuyorum. Saat şu an 8. Saat 10'a kadar yatıp uyuyacağım. Şöyle bir güzel 2 saat. Bakın kendime de zaman ayırıyorum yani. Kendime bakıyorum. Uykuma değer veriyorum kendime gelmek için. Ondan sonra kalkayım, banyomu, tuvaletimi temizleyeyim. Ondan sonra güzel bir tatlı yapacağım bugün. İnşallah Hira tatlısı yapacağım. Hep birlikte tatlı yapalım. Canım böyle şerbetli bir tatlı istedi. Tatlı yapalım güzel bir. Ondan sonra akşam iftar menüsünü de hazırlayalım. 2 saat sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Saat 10'da uyanırım inşallah tekrar. Bay bay. Sesimden de belli olduğu gibi yeni uyandım arkadaşlar ve hemen yatağımı toparladım, kaldırdım. Hava mis gibi. O kadar güzel bir hava var ki gerçekten anlatamam. Çok güzel bir hava var. Her neyse yataklarımı toparladım. Burayı da süpürgeye çalıştırdım. Bir bura kaldı. Burayı da süpürsün güzelce. Ben hazırlandım, çıkıyorum arkadaşlar. Gelince tuvaletle banyomu temizleyeceğim. Ondan sonra tatlı yapımına geçeceğiz. Saat şu an 11'e geliyor. Ben onu çeyrek geçe falan uyandım. Şöyle bir kendime geldim, toparlandım. Camları da yarım açtım ki her tarafın yarım açtım ki güzel havalansın diye. Şimdi ben Ebru komşumla DM'e çıkıyorum arkadaşlar. DM'e gideceğiz. Biraz eksiklerimiz var. O alışveriş yapacakmış. Ben de dolanayım dedim. Hava da çok güzel. Biraz dışarı çıkalım dedik. Böyle. Şimdi şurası güzelce bir süpürsün. Makinem halletsin ben gelene kadar. Halıları dışarı koydum. Çırpacağım güzelce. Şu sandığı yerleştirmem lazım. Daha ne koyacağım onlara içine bakmam lazım. Güzel oldu bence ya. Bilemiyorum iki tane alsam mı almasam mı. Neyse bakacağız artık. Her neyse. Hadi ben bir çıkayım, bir deyim turu yapayım ve geliyorum arkadaşlar. Ben eve geldim arkadaşlar. Güzel bir alışveriş <laughs> yaptım geldim. DM'e uğradık, Hofer'e uğradık. Hava da çok güzeldi. Biraz şöyle dolandık. Eve geldik şimdi saat şu an 1'e geliyor. Hemen öğle namazımı kıldım. Eşyalarımı tezgaha yerleştirdim. Şimdi bunları yerleştireceğim. Ondan sonra da tatlımı yapacağım inşallah. Ondan sonra da yemeğimi yapacağım. Onların hepsini hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdi önce bir kısa şöyle ne aldıklarımı bir göstereyim ben size. Neler almışız, neler vermişiz bakalım.
Bakın şunu Spar'dan aldım. Julius Meinl'ın kahvesi, soğuk kahvesi çok güzel oluyor arkadaşlar. 1 artı 1 bedava şeyleri vardı, indirimleri vardı. Direkt şöyle 10 tane aldık. Ebru da aldı, ben de aldık. Aldım. Çok güzel oluyor. Sonra tabii oruçluyuz ya, niyetliyiz. Canım çekti, şöyle bir tane bundan aldım. Kızlar da seviyor diye. Şöyle bir tane salata, kesilmiş hazır salata aldım. Yemek yapması neyse de salata yapması daha bir zor <laughs> geliyor. Şöyle hazır salata aldım. Bundan böyle bölerim. Salata olaraktan yeriz. Yüksel de seviyor böyle yeşillik salatasını. Sonra iki tane şöyle salatalık aldım. Biri şöyle büyük gibi. Sahura güzel gidiyor. Bir de şöyle mini salatalıklardan. Sonra bakın arkadaşlar ne çıkmış. Domates sosunun böyle küçük küçük porsiyonlukları. Bunların bir tanesinin içinde 200 gram var. Hep normalde büyüklerini satıyorlardı. Bitmek bilmiyordu. Bundan aldım. Hofer'e gelmiş porsiyonu. Ama ben tabii ki de bir DM'e gidince DM'den de bundan aldım. Bu da kapaklı diye böyle hazır kapaktan kapatırım. Ziyan olmaz diye düşündüm karton alırsam diye. Ama tabii bunu görünce bunu da aldım. Neyse dursun artık. Bugün bunu kullanırım. Bugün yemekte lazım çünkü. Bunu kullanırım yemekte. Bunu da artık pizza falan yaptığımda çok lazım olduğunda kullanırım. Evet, dedik salata aldık. Bir tane krema aldım. Çilek aldım. Çilekler çok güzel duruyordu. Tadı nasıl bilmiyorum ama kızlar seviyor. Sonra şöyle bir tane kendime siyah dilim ekmek aldım. Sahurda iyi gidiyor bana. Daha hafif geliyor. Ağır gelmiyor pideye göre. O yüzden şöyle kendime bir tane ekmek aldım. Bu da bakın proteinliymiş. Bundan aldım. Patates aldım. Küçük 2 kiloluk. Ve bir tane de şöyle vişne komposto aldım. İftara Yüksel seviyor diye. Bunları aldım arkadaşlar. Burası Hofer'den aldıklarım. Şurası da DM'den aldıklarım. Önce bir tuvalet kağıdı aldım. Tuvalet kağıdımız bitmek üzereydi. Bundan aldım. Sonra Reine Soda, şu doktor, ama ne doktor, Hertmann'ın Reine Sodasını aldım. Bunu beyazlarda, perdelerde falan kullanıyorum. Çok güzel oluyor bu arkadaşlar. Temizliği de güzel. Tavsiye ederim. Yani bunun sıvıları falan da var ama ben hep bunu kullanıyorum, tozunu. Bu niye puslandı? Bunu aldım. Sonra beyazlar için toz deterjanım bitmişti. Beyazlar için Tursil aldım. Denkmit'in, DM'in markası. Sonra çay poşeti aldım. Çay poşetim az kaldı. Şöyle canım ekşili şeker <laughs> çekti. Vegan bunlar arkadaşlar. Bir tane Katjes'in şeyini aldım. Şekerinden aldım. Sonra iki tane şöyle el sabunu aldım. Doldurmalık. Birisi zencefilli limonlu. Diğeri de kokoslu kayısılı. Güzel kokuyor bunlar. Bunu aldım. Sonra bakın arkadaşlar ne aldım. Bunu aldım. Bu elektrolit arkadaşlar. Vücudunuzdaki su şeyini dengeliyor. Su dengesini. Bir de Ramazan'da baş ağrısı olanlar için de gayet iyi gelecek diye düşünüyorum. Ben bunu hatta Instagram'da birinde de görmüştüm. Baş ağrısında İçtiğini Ramazan'da. Ben de deneyeceğim. Başım ağrımıyor ama tabii ben daha az su içtiğimden dolayı o yüzden belki fayda eder diye bundan aldım. Bunun içinde 20 tane var. Günde 2 tane içmem gerekiyormuş. Yani bir iftardan sonra içerim, bir de sahurda içerim. Tadı da portakal tatlıymış. Bunu alıp deneyeceğim şimdi. Bu normalde şeyde mesela bakın uykuya karşı falan diye geliyormuş. Çocuklarda ishalde falan da bundan veriyorlar genelde. Su kaybı falan olmasın diye. Yani bence kötü bir şey değil. Sizde böyle baş ağrısı falan varsa çekiyorsanız deneyebilirsiniz. Bunu deneyeceğim bakalım, inşallah faydasını görürüm. Bunu aldım. Sonra kendime şöyle bir maske aldım arkadaşlar. Kendime maske yapasım var. Şöyle biraz bakım, bakım değil de şöyle psikolojik biraz desteğe <laughs> ihtiyacım var gibi geldi sanki. Yüzüm böyle iyice şey oldu uykusuzluktan, düzensizlikten. Şöyle bir maske aldım kendime. Ondan sonra cıma bakın en sevdiğim leke spreyi diye hep söylüyordum ya. İşte bu o arkadaşlar. Bunu muhakkak deneyin. Denkmit'in DM'den bulabilirsiniz. Flecken sprey. Lekeli çamaşırlarınızı önden sıkıyorsunuz. Sonra makineye atıyorsunuz. Makineden sonra şey lekeleriniz çıkıyor. Şu domates sosu bahsetmiştim ya. Bu da yeni gelmiş. Bu da çöp kokusu. Normalde ben başkalarını kullanıyordum. Bu yeni gelmiş. Bunun içinde şöyle kutusu var. İçinde de şöyle iki tane şeyi var. Durun bir çıkarayım. Şu şeyi kutusu yapıştırıyorsunuz bunu. Burada da içinde petleri var. İçine koyuyorsunuz. Koku veriyor. Çöp kutusuna kokusu. 95 sente aldım bunları. Bunu bilginize böyle. Ve şimdi bunları güzelce bir yerleştirip tatlımızı yapacağız arkadaşlar. Gitmeden de kıymayı çıkarmıştım. Bugün ne yapıyoruz? Dünden şehriye çorbam vardı. Onu bir yiyelim kalmasını. Azıcık yeşil fasulye pilavım da var. Artık Yüksel yemek isterse onu yer. Bir de makarna yapacağım. Yanına da domates soslu köfte yapacağım. Ayşen's Kitchen. O çok güzel oluyor makarnayla. Onu canım istedi. Ondan yapacağım. Böyle. Ha bir de tatlımız var. Hira tatlısı yapacağım. Böyle şerbetli tatlı canım istedi ama böyle bol şerbetli değil. Baklava gibi değil. Böyle Hindistan cevizli şekerpare tarzı tatlılardan bir şey. Onu ben geçen sene de yapmıştım. Çok güzel oluyor. İrmikle yapılıyor. Bugün de bir de bir hira tatlısı yiyelim. Evet. Hadi bakalım. Bana kolay gelsin. Şimdi önce bir yoğurt denemesi yapıyoruz arkadaşlar. Yoğurdumu göstereceğim size. Bakalım güzel olmuş mu? Şöyle küçük bir kase alayım. Story'de çekeceğim ya. Bir dakika. Şunlara koyayım da ziyan olmasın. Hatta durun ben önce story çekeyim bir Instagram'a. Ondan sonra size geliyorum.
Bakın Instagram'a çektiğim yoğurdum. Şimdi bunu size de paylaşacağım arkadaşlar. Bakın çok güzel olmuş. Tadına bakamıyorum. Ama akşam inşallah bakın nasıl geliyor şimdi. Vallahi çok güzel olmuş. Maşallah, subhanallah. Nazar değmesin. Kavradım bu işi. Ve bir yoğurt hikayesinin sonuna geldik. Damla becerdi. Tamamdır. Yoğurdumuz hayırlı uğurlu olsun. Bitti. Malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi gerekli olan malzemelerimi söylüyorum size. Kağıda yazdım çünkü telefon çekimde olduğu için. Şöyle bir göstereyim. Bakın. Pardon. Şimdi irmik, sıvı yağ, bir yumurta, yoğurt, vanilya şekeri, kabartma tozu, şeker, un ve su. Şeker ve su şerbet hazırlanacak. Şerbet kaynatmıyoruz arkadaşlar. Sıcak su ekliyoruz sadece. Şeker eriyene kadar karıştırıyormuş. Bu tarifte Hira tatlısını sadece böyle yapılıyor. Şimdi şöyle şeyimi de ölçtüm. Termomix'imi de tartacağım. Şimdi yapacağım. 400 milim, 440 milim sıcak su, 400 gram şeker lazım. Sıcak suyumu da kettle'da şimdi kaynatacağım. Ondan sonra eriyene kadar karıştıracağım şekerimi. Onu kenara alacağım. O soğuması lazım. Sonra içinin malzemelerini 130 milim sıvı yağ, 170 gram yoğurt, 1 vanilya şekeri, 1 yumurta, 170 gram irmik, 210-230 gram arası un. Bunu dikkatli ekliyoruz ve bir kabartma tozu. Yaptıktan sonra güzelce yoğuruyoruz, şekil veriyoruz. Ondan sonra da o şekil verdiğimiz şeyleri de tatları da irmiği buluyoruz ve tepsiye diziyoruz. Şimdi sizi hızlı çekime alıyorum arkadaşlar ve Hira tatlısını yapıyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar köftemi yoğuracağım. Şeklini vereceğim, yuvarlayacağım, tepsiye alacağım, dolaba kaldıracağım. Sadece son bir saat kala sosunu yapacağım. Uğraşmayın, bunu yapayım kaldırayım. Yanına da makarna haşlayacağım zaten. Belki hava çok güzel, kızları parka götürürüm diye düşündüm. O yüzden şu ön şeyini hazırlığını yapayım. Bu çıksın aradan. Sadece bir sosunu hazırlamak kalıyor. Bakın malzemelerim ne? Bu tarifi muhakkak deneyin. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın kıyma, maydanoz, soğan. Biraz sarımsak da geliyordu da eklemeyi unutmuşsun rendeye. Ben de sarımsak tozu ekleyeceğim. Sonra yumurta, galeta unu, tuz, toz biber, karabiber, kimyon. Bunlar güzelce bir karıştırıyoruz, harmanlıyoruz. Ondan sonra şekil vereceğim. Tavada kızartacağım. Ondan sonra bunun içine mesela bakın krema geliyor, domates sosu geliyor, şeker geliyor, baharatlar geliyor. Güzel bir sos yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Muhakkak deneyin bu tarifi. İnşallah geldiğimde de sosunu yaparken de çekerim size. Ama önce bir şu şeyimi yoğurayım. Ne adı? Kıymamı yoğurayım, köftelerimi hazırlayayım. O bir çıksın aradan. Hadi. Köftelerim hazır arkadaşlar. Şöyle küçük bir tepsi çıktı. Bu bugün de yarın da yenilir inşallah. Bakalım kalır diye düşünüyorum. Bunu dolaba kaldıracağım. Tatlımı da çıkarttım. Şerbetini döktüm. Şerbetini çekince iyice şiştiler. Biraz daha küçük yapsaymışsın gayet iyi olacakmış. Şunun boyutunda yapsaymışsın hepsini çok güzel olmuş ama olsun. Ne olacak, bir şey olmaz bundan. Şimdi bu 10 dakika dursun. Ondan sonra ters çevireceğim. Ondan sonra bir 10 dakika sonra tekrar ters çevireceğim. Şöyle bakın. Arkası falan güzelce pişmiş. Hatta çevireyim ben bunları. Ondan sonra geri tekrar çevireceğim. Şu tarz şey tatlıları çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Böyle tarzlar. Tamam, ben bunları bir çevireyim, halledeyim. Ondan sonra tekrar geliyorum arkadaşlar. Kızlara aldım, biraz parka gittik arkadaşlar. Eve geldim şimdi. Hemen köftelerimi yapmaya geçiyorum. Köfteleri tavama aldım güzelce. Şimdi bunları böyle arkalı önlü kızartacağım. Çok kızarmasına gerek yok. Bakın şöyle hafif bir şekilde kızaracak. Çünkü zaten sonra sosta tekrar kızaracak.
Bunlar böyle çeviriyorum şimdi. Ondan sonra içerine hemen onları bir sayayım size. Bakın içine salça, domates püresi 400 milim domates püresi geliyor. Krema geliyor, su geliyor, böyle nişasta geliyor, tuz, karabiber, defne yaprağı saymış mıydım? Bunlar geliyor arkadaşlar. Güzel bir sos yapıyoruz. Ondan sonra köfteleri içine koyacağız. Yarım saat daha pişecek. Ben şimdi size hızlı bir çekime alıyorum. Şöyle malzemelerimi sayayım. Nasıl yapıldığını da görmüş oldunuz. Hemen bir köfte sos, domates soslu köftelerimizi yapalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir diş de sarımsak geliyor. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu da var. Hadi ben şimdi hemen hızlı çekime alayım sizi. Yemeğimizi yapalım.
Pant noodle yapacağım yanına arkadaşlar. Şunun da bu daha güzel yakışıyor bence. Bundan yapacağım ve yemeğim de hazır. Bakın az kaldı. Altını şöyle ayarladım. Sos kıvamını aldı nişastayla. 10 dakikası var. Ondan sonra bitti. Elif açın kapıyı. Ve tadam Yüksel taktı arkadaşlar. Uzunlamasına taktı. Şuraya yetmedi maalesef ama hiç önemli değil o kadar da, yani fark etmiyor. Şu taraf kapandı ya, güzel durdu bence, hoş oldu. Şuraya ek yapabilirdi ama bu sefer yarım kalıyordu. Daha çirkin durur diye hiç istemedim. Şuradaki grill makinemizi de kaldırdım. Sandığa koydum dışarı, diğer balkondaki. Burası da açıldı. Şöyle biraz ferahladı gibi oldu. Ben beğendim. Şu arkasındaki siyahı da çıkarttırmadım. Bu sefer tamamen komşunun tarafı gözüküyor diye. Yani tam böyle kapalı değilmiş. Böyle bir şeymiş ama güzel durdu bence. Ben sevdim. Balkonun biraz temizlenmesi lazım. Süpürülmesi lazım. Rüzgarlı hava, uçuşmuş şeyler, yapraklar falan. Biraz şöyle yalandan süpürdüm ama gayet güzel oldu bence. Ben beğendim. Böyle. Ben buralara böyle renkli renkli bir şeyler bulurum. Değişik hava katacak.
Fruits. Me too.